Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size çok pratik bir tavuk tarifi vereceğim. Genelde çalışan hanımlar için. Eve geldiklerinde hemencecik atarsanız bakın şöyle tavaya. Üstünüzü başınızı değiştirirken tavuğunuz hazır olur. Evet. Bu şekilde hepsini koyalım pişsin. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne biraz tuzumuzdan atacağız. Kapağını kapatacağız. Evet, şöyle tuzumuzdan atalım. Hem sulansın biraz. Kapağını kapatalım. Pişmeye. Tavuğumuz iyice bu kendi suyunda pişecek arkadaşlar. Evet. Tavuğumuzun yanına biberlerimizi hazırlıyoruz. Domateslerimizi koyacağız. Üstüne suyunu çektikten sonra biraz kekik atıyoruz arkadaşlar. Domateslerimiz oluyor. Evet, 5 dakikalık servisimiz hazır arkadaşlar. Çok lezzetli tavuğumuz, domatesimiz, biberimiz, akşam keyfi. Hepinize afiyet olsun.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.